Müslümanlar için Kabe'nin önemi neyse
Hı.
işçiler için de Taksim öyledir. Örnekleri verilebilir. Her türlü örnek kullanılabilir.
Eyvallah. Eyvallah.
Tartışılabilir ama Kabe-i Muazzama gibi İslamiyet'in en önemli kıblemiz değil mi efendim?
Kabe ve Kudüs sadece İslamiyet'in değil, bütün dünyanın sığınağıdır.
Şimdi sen orayı nasıl örnek gösterebilirsin? Kim dedi bunu?
Çok basit, çok basit, çok basit.
H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş dedi.
Bakın.
Şimdi ne oluyor? E, çünkü şuna da geleceğim. yüzde onluk Türkiye barajını yedi Haziran seçiminde aşabilmek için çok acayip laflar var, çok acayip işler de dönüyor gibi gözüküyor.
E yani işte e, Fethullah Gülen'in tetikçileriyle görüşmeye başladılar. Yani o zaten ortada. Yani nasıl bir ittifaka gidilecek, neler olacak, ne gibi oyunlar oynanacak, hangi medya hangi terör eylemlerini nasıl verecek, bundan sonra bakacağız.
Evet.
Hep beraber göreceğiz de.
Şimdi şu, şu konuya bir girelim. Bu konuya bir girelim lütfen.
Şimdi bu Kabe meselesi, e, ben çok bir kere öncelikle şunu söyleyeyim, çok normal karşılıyorum. Çünkü H D P'nin bir stratejisi var. E, Türkiye Partisi olacağız diye. Şimdi Türkiye Partisi H D P olabilir mi? Tabii bunu da önümüzdeki dönemde daha net görme imkanı bulacağız ancak önce Selahattin Demirtaş yargılanacak mı, yargılanmayacak mı? Millet bunu konuşuyor. Çünkü e, ezilen Kürtlerden bahsederek bir yol yürümeye çalışıyorlar. Ama ezilen Kürtler deyince artık akla Yasin Börüler geliyor.
Evet.
Selahattin Demirtaş, çok e, kriminal bir cümle kurmuyorum. Yalın çıplak bir cümle. Selahattin Demirtaş, Yasin Börü gibi onlarcasının altı sekiz Ekim Kobani olaylarında öldürülmesinin müsebbibidir. Dolayısıyla cinayeti azmettirmekten yargılanmalıdır. Şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili böyle bir yargılama var mı? Sen biliyor musun? Ben şimdiye kadar duymadım. Şimdi Demirtaş burayı aşıp eğer Taksim Kabe aforizmasına giriyorsa o zaman ilginç bir değişiklik var. Demek Kandil Kabe olmaktan çıkmış. Kandil'den Taksim'e doğru geliyor arkadaş. Solcular için böyle bir cümle söylense anlayışla karşılarım bir nebze. Çünkü zaten yetmiş seksen sene boyunca Kabe Arap'ın olsun bize Çankaya yeter aforizmasıyla C H P tarafından Anıtkabir'in Kabe ilan edildiğini gördüm ben. Biliyorsun Kemalettin Kamular, Tanrı değil sen yazdın bizim alın yazımızı diyerek şiirler haşa sümme haşa. Biz bunları gördük. O C H P'den antrenmanlıyız. Yalnız bu arkadaşların unuttuğu bir şey var Ziya Osman. Sevgili Ziya Osman abi. Ee, Türkiye halkı için Kabe hiç değişmiyor. Sonra yedi Haziran akşamı oturup ağlamasınlar. Ya biz niye oy alamadık, niye baraja geçemedik, niye biz hala Türkiye'nin çeyrek oyuna talibiz? Hani yüzde yirmi beş C H P için söylüyorum. Niye buralardayız? Niye AK Parti yüzde kırk iki kırk üç diyenlere kızıyor? Hani kırk beş üstü. Neden? Bunu düşün, bunu, bunu tartışsınlar kendi aralarında. Çünkü halkın gerçekleriyle onların gerçekleri uyuşmuyor. Halk kimin ne yaptığına bakıyor.
Üç tane bakanla ilgili, dört demiyorum bile, yani Erdoğan Bayraktar'ı tamamen harici tutuyorum zaten.
Evet.
Üç tane bakanla ilgili bir mevzu ortaya çıktı ve bütün Türkiye bunu konuşuyor. Doğru mu? yirmi iki bankanın tek kalemde hortumlandığı ve medyanın hiçbir şey yazmadığı Türkiye. Üç bakanı aklamıyorum. Dikkat buyururuz. Doğru mu? Zamanı geldiğinde gitmeliler ve yargılanmalılar. Ben bunu söylüyorum. Ama nereden nereye geldik? Bu mükemmelliyetçiliği yaparlarken halkı aptal yerine koyduklarının farkındalar mı? Halk iki seçim beni aptal yerine koyma. Ben senin on yedi yirmi beş Aralık'ta ne yaptığını çok iyi görüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a ve Ahmet Davutoğlu'na ve AK Parti'ye güveniyorum. Böyle yok on yedi Aralık, yirmi beş Aralık bana gelme dedi. Doğru mu?
Aynen.
İki seçim. E, dolayısıyla Selahattin Demirtaş yedi Haziran akşamı bir bakacak.
Dedi dedi.
Hani Kabe Taksim mi yoksa hala bizim için Mekke mi değişir mi? Hayır, bakın çok net bir şey söylemem lazım benim. Eğer Türkiye'de bir devrim aforizmasından, bir inkılaptan bahsedeceksek eğer, burada konu başarı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye aittir. Siz ona diktatör diyerek, siz ona bir şeyler yapıştırmaya çalışarak Türkiye'de bir şey yapamazsınız. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Twitter'da Recep Tayyip Erdoğan'ı sevenler söylemiyor. Bunu halk söylüyor. yirmi bir buçuk milyon insan söylüyor. Bir başkanlık sisteminden bahsediliyor. Farkında mıyız?
Evet.
Ve Türkiye'nin bunu ilerleteceği söyleniyor. Dikkat et, dikkat eder misin? Herkes, bu muhalifler başkanlık sistemine karşı çıkıyorlar. Burada tamamız. Ne olmalı dediğinde ağzını açabilen yok. Çünkü onların devam etmesini istediği şey maalesef eski Türkiye. Eski Türkiye, evet, medya şeflerinin kabine tayin ettiği, bir Mayıs'larda katliamların yaşandığı, Güneydoğu'da savaşın devam ettiği, her gün şehit haberlerinin geldiği ve bunun sıradanlaştığı, Filistin'le ilgili İsrail'e hiçbir şey yapılamadı. Filistin'le sanatçıların bikinili hallerinin beraber insanlara haber olarak verildiği eski Türkiye. Dolayısıyla yok, millet, insanlar eski Türkiye istemiyorlar.
Evet.
Bu Kabe aforizmi, tabii biz bundan beriyiz. Bizim için Kabe asla değişmeyecek ve İslam devriminin başkentidir Kabe ve bizim için vatan tanımı biraz değişiktir. Biz başkenti Kabe olan bütün arza, bütün dünyaya vatan deriz. Nasıl gidip orada da anlatabiliriz deriz. Ama bizim bir farkımız var. Biz dünyaya nasıl huzur, mutluluk, hoşgörü, insanlık, İslam götüreceğiz derken C I A'den izin almayız. Mossad'dan izin almayız. Bunu dünya beşten büyük diyerek yaparız.
Peki Demirtaş'ın amacı ne?
Demirtaş'ın amacı Türkiye projesi. Yani Türkiye'leşme projesi. Türkiye'nin her yerinde oy alabilen, eşcinselinden Türk'üne kadar, Kürdünden Laz'ına kadar, Çerkez'ine kadar diyelim. Hani o bildik söylemle ona çalışıyor. Selahattin Demirtaş'ın anlamadığı şey şu. Bunu Amerika'da Fethullah Gülencilerle gizli lobiler kurarak yapamazsın bir. Bunu Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'a ileri geri konuşarak yapamazsın iki. Çünkü bu iki tane söylediğim husus bu millete ters. Hadi diyelim Fethullahçılarla beraber oldun, hadi güneydeki sevdiğimiz ülke dedikleri İsrail'le beraber oldun, Amerika, onunla beraber oldun. Peki Türkiye'de Kürtlere nasıl kendini izah edeceksin?
Yasin Börü'yü izah edemedin. O olayları başlatan Selahattin Demirtaş. Ve o olayları bitirmeyen Selahattin Demirtaş. Tamam, beni yanlış anladınız, lütfen herkes evlere demeyen Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın amacı ne biliyor musun? Nasıl üst akılın Kürt prensi olabilirim? Tekrar etmek istiyorum. Nasıl üst aklın Kürt prensi olabilirim? Yani ben nasıl işte bir şekilde Güneydoğu'daki e, daha çok e, dindarlığı fazla olan Kürtlerin oylarını alabilirim? Yasin Börü'yü nasıl unutturabilirim? Ben nasıl AK Parti'nin tek başına iktidar olmasını engelleyebilirim? Ve bu şekilde biraz daha arkama Amerika, İsrail, Selahattin Demirtaş'ın çok sığ bir stratejisi var.
İşte olay buydu.
Dolayısıyla ben başarılı olacağını düşünmüyorum.
Evet.